Merhaba sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf sosyal bilgiler dersimizin altıncı ünitesi Etkin Vatandaşlık ünitemizin yöneticilerimiz ve biz konusunu birlikte inceleyeceğiz. Ee, şimdi bu konuya girmeden önce bu konuda en çok karşımıza çıkacak kavramlardan biraz bahsetmek istiyorum. Birincisi kamuoyu, ikincisi ise kamuoyu oluşturmak. Şimdi bakalım kamuoyu neymiş? Bir konuyla ilgili halkın genel düşüncesine kamuoyu denirmiş. Kamuoyu oluşturmak ise bir düşünceyi yaygınlaştırmak ve halkın dikkatini o düşünce etrafında toplamak ve yoğunlaştırmak olarak tanımlanabilir. Öncelikle sevgili öğrenciler, lütfen sizler de bunları defterinize not alın. Çünkü bunlar bizim için önemli. Şimdi şunu bilmek zorundayız. Demokrasi toplumda kamuoyu oluşmasına en uygun yönetim şeklidir ve bu bizim ülkemizde uygulanıyor biliyoruz. Kamuoyu temel hak ve özgürlüklerin olduğu bir ortamda oluşur. Kamuoyu oluşturarak yönetimin karar alma sürecini biz etkileyebiliriz. Şimdi kamuoyu oluşturmada etkili olan bazı faktörler vardır. İnsanlar siyasi partiler aracılığıyla, sivil toplum kuruluşları aracılığıyla, medyalar aracılığıyla ve bireyler yani kamuoyu aracılığıyla e, kamuoyu oluşturmada etkili olurlar. Şimdi biz ilk olarak siyasi partileri göreceğiz. Ee, şöyle bahsedelim. Şimdi seçimlerde ülke yönetimine yani iktidara aday olan partilerin çeşitliliği, ki biz buna çoğulculuk diyoruz, vatandaşların seçme alternatiflerini arttırır. Bu durum aynı bizim hani sınıf başkanı seçiyoruz ya, sınıf başkanlığı seçimi gibi. Bir sınıf başkanlığı seçiminde farklı öğrencinin aday olması gibi oluyor siyasi partilerin kurulması. Birkaç tane aday içinden en iyi hizmet yapacağına inandığımız adayı seçmemiz daha kolay oluyor. Şimdi siyasi parti ne demekmiş? Siyasi parti dediğimiz şey, siyasi görüşlerini ve programlarını devlet yönetimine uygulayabilmek için seçim yoluyla yönetime gelmeye çalışan teşkilatlara siyasi parti denirmiş. Siyasi partiler toplumun refahı için bazı çözüm önerileri sunar çocuklar. Birbirlerini eleştirirler, farklı düşünceleri varsa bunu dile getirirler ve vatandaşları en çok mutlu edecek olan hangi seçenek ise onun seçilmesine katkıda bulunurlar. Ülke yönetimine gelerek vatandaşların en yüksek refah düzeyine erişmeleri, erişmelerini sağlamaya çalışır siyasi partiler. Yöneticileriyle halk arasındaki ba- ba- bağlantıya da katkı sağlarlar. Vatandaşların ülke yönetimiyle ilgili gelişmelerden haberdar olmasına da yardımcı olurlar. Halkın düşüncelerini, isteklerini, durumla ilgili şikayetlerini doğrudan meclise taşıyabildiklerinden yönetiminde karar alma sürecini etkileyip kolaylaştırabilirler.
Şimdi kamuoyu oluşturmada siyasi partilerin önemli bir işlevi vardır. Çok partili hayat demokrasinin vazgeçilmezidir. Biz de demokratik bir ülke olduğumuz için siyasi partinin olması bizim için vazgeçilmezdir. Böylece farklı görüşler meclise girer ve hükümet denetlenir. Ülke sorunlarına çözüm bulmada halkın dikkatini çeker, kamuoyu oluşturur ve karar sürecini etkiler. Notlarımızı alıyoruz çocuklar. İkinci kamuoyu oluşturmada etkili olan grubumuz ise sivil toplum kuruluşlarıdır. Aslında kısa adı da S T K'dır. Yani hepimiz S T K'ları duymuşuzdur. Neyin kısaltmasıymış? Sivil toplum kuruluşlarının en yaygın ve kısa söyleniş biçimidir bu. Bu bizim sivil toplum kuruluşlarımız dernek, vakıf, sendika gibi isimlerle faaliyet yürütürler. Bu kuruluşlar insan haklarının ve özgürlüklerinin korun, korunduğu bizim gibi demokratik ülkelerde yer alır. Bakalım şimdi sivil toplum kuruluşları neymiş? Devletin dışında bir takım siyasal, kültürel, ekonomik ve sosyal faaliyetleri yürüten gönüllü kuruluşlara sivil toplum kuruluşu adı verilir. Bakın devletten bağımsızdır bu. Yani tamamen gönüllülük esasına dayanır. Halkın, halktan kişilerin bir araya gelmesiyle oluşturdukları kuruluşlara biz S T K'lar ya da sivil toplum kuruluşları deriz. Resmi kurumlardan bağımsız olarak çalışmalarını yürüten sivil toplum kuruluşlarının geliri üyelerin aidatları ya da bağışları ile sağlanır. Yani bakın e, maaş almıyorlar. Buna dikkat edelim. Gönüllülük esası var sivil toplum kuruluşlarında. Üyelerin çalışmalarında gönüllülük ilkesi esastır. Bu kuruluşların temelinde dostluk, arkadaşlık, birlikte bir şeyler başarma duygusu gibi e, duygular vardır, etkenler vardır. Vatandaşların hükümetten istekleri konusunda da uzlaşma ortamı sağlarlar. Şimdi günümüzde sivil toplum kuruluşları ekonomiden kültüre, eğitimden sağlığa, hayatın her alanında çalışmalar yaparlar. Toplumun gelişmesinde, aydınlanmasında, korunmasında, bazı sorunların çözümünde önemli bir rol üstlenirler. Vatandaşlık bilincinin geliştirilmesine, kamuoyu oluşturulmak suretiyle bireylerin taleplerinin getirilmesine yardımcı olurlar. Bu nedenle de S T K'lar e, özellikle demokratik ülkelerde yöneticilerin karar alma sürecinde dikkate alınan önemli bir unsurdur. S T K'ları da kesinlikle bilmek zorundayız.
Şimdi nasıl çalışma yapıyormuş? Özellikle yürüttükleri kampanyalar ile belli bir konuya dikkat çekerek o sorunun çözümüne katkı sağlarlar. Değişik kampanyalar düzenleyerek devletten isteklerini dile getirirler. Böylece gündem oluşturarak yönetimin karar alma sürecini etkilerler. Bizim için önemlidir S T K'lar. Gelelim bir diğer kamuoyu oluşturmada etkili olan unsurumuz medyaya. Şimdi medya günümüzde kitle iletişim araçlarını hepimiz biliyoruz. Nedir? Bir yerden yayın yapılır ve bütün topluluğu etkiliyorsa biz buna kitle iletişim aracı diyoruz, değil mi? Günümüzde kitle iletişim araçları teknolojik gelişmelerle birlikte bizim hayatımıza çok daha fazla yer almaya başladı. Böylece medyanın ekonomik, toplumsal, siyasal alanlarda toplumu etkileme gücü hem de yönetimin karar alma sürecini etkilemesi önemini arttırdı. Şimdi medya neymiş? Medya dediğimiz şey iletişim sürecinin en önemli organizasyon biçimi olan kitle iletişim araçları, yani gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ gibi araçlara biz medya diyoruz. Medya, gündem belirlemede medyanın rolü çok önemlidir. Çünkü medyanın gündeme getirdiği konular halkın dikkatini çekmekte ve öncelikli hale getirmektedir. Günümüz koşullarında medya insanların çeşitli yollarla etkilenmesini ve yönlendirmesini sağlamaktadır. Bu nedenle biz medya yoluyla yayılan haberlerde yanlış yönlendirmelere karşı da dikkatli olmalıyız. Medyanın mesajını değerlendirip çözümleyen, yani eleştirel bir gözle değerlendirip anlayan iyi bir medya okur yazarı olmak zorundayız çocuklar. Medyadan doğru bir şekilde faydalanabilmek için. Medyada yer alan düşünce ve eleştiriler devleti yönetenlere de uyarıcı etki yaparak devlet hizmetlerinin daha sağlıklı işlemesini sağlarlar. Medya, yasama, yürütme ve yargı güçlerinin çalışmalarını izleme, eleştirme ve haklı halkı bilinçlendirme görevini yapmaktadır. Medya organları farklı görüş ve düşüncelere yer vererek serbest düşüncelerin oluşmasına katkıda bulunur. Medya organları farklı konularda halkı bilgilendirir, böylece halkın toplumsal ilişkilerde daha bilinçli hareket etmesini sağlar. Bu da medyanın bazı görevleriydi çocuklar. Şimdi e, medyanın topluma yönelik bir takım görevleri vardır. Neymiş bu görevler? Bunlara da bir bakalım. Toplumsal değer ve amaçların belirgen, belirginleşmesine yardımcı olurlar. Bilgi ve eğitim düzeyinin yükselmesine yardımcı olur. Kültürün geliştirilmesine katkıda bulunur ve bireyin eğlenmesine mesela T V aracılığıyla, internet aracılığıyla katkıda bulunur.
Ve sonuç olarak medya yöneticilerin yaptıkları işleri halka duyururken halkın istek ve şikayetlerinin de yöneticilere ulaştırılmasına katkıda sağlar. Bu yönüyle demokratik ülkelerde yönetimin karar alma sürecinde etkili olurlar. Bakın neleri saydık? Siyasi partileri, S T K'ları ve medyadan bahsettik. Bunlar neymiş? Yönetimde karar alınırken halkın sesini duyurup alınan kararları etkileyen unsurlarmış çocuklar. Ve son unsurumuz dördüncü bireyler, yani kamuoyu diyebiliriz. Şimdi halkın düşüncelerinin ve fikirlerinin bir topluluk ile ifade edilmesi kamuoyu olarak açıklanır. Ve kamuoyunun oluşmasında da kitle iletişim araçlarının, dolayısıyla medyanın etkisi de çoktur. Şimdi bakalım bireyler, kamuoyu. Toplumun bir kısmının ya da bütününün herhangi bir konudaki kanaatlerine ya da fikirlerine kamuoyu denir. Bakın bireysel düşünce değil, genel düşünce. Halkın benimsediği genel düşünceye biz kamuoyu diyoruz. Bireyler de sosyal medya gibi araçları kullanarak, etkinlik yaparak, yasal çerçevede insanların dikkatini belli bir konuya çekerek kamuoyu oluştururlar. Böylece karar sürecini etkileyerek sorunların çözümüne katkı sağlarlar. Unutmayalım ki çocuklar, siyasi partiler, bireyler, medya ve sivil toplum kuruluşları kamuoyu oluşturarak gündemi ve yönetimin karar alma sürecini etkiler. Ve bizim bugünkü konumuz burada sona eriyor. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Ödevlerimizi sağlıklı bir şekilde yapıyoruz. Yapamadığımız soruları öğretmenlerimize iletip beraber çözümünü sağlıyoruz. Hepinizi çok özledim. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.